Evet arkadaşlar, Survivor parkurunun başındayız. Pembe takımdan Defne var. üç, iki, bir, başla. Defne koşmaya başladı. Zıp zıpa giriyor. Zıp zıpta zıplayarak kürekleri düşürmesi gerekiyor önce. Yeşil kürek düştü ve pembe de düştü. Pembeyi alıp çıkıyor. Pembe, pembe tırmanı alıyor çıkıyor. Çok heyecanlı koşarak gidiyor. Skuter'a binecek.
Hayır bu ne?
Skuter'a biniyor. Ahmet Kaan da filiyle eşlik ediyor. Düzgün kullanıyoruz skuter'ı. Tahterevalli parkuruna doğru geliyor. Evet, tahterevalli parkuruna geldik. Çok zor bir engel. Evet. Düşmeden geçiyor. Evet, şimdi basketbol potasını alıyor. Kaydıraktan kaydıracak. Arkasından da kendi kayacak. Evet. Kaydırdık. Şimdi kendisi de kayıyor. Sonra topu alıp el arabasına koyacak. Geliyoruz. Topu el arabasına koyuyor. Tırmığı da koyuyor kenarına. Evet. Evet. Şimdi yolun sonundaki turuncu basketbol potasını koyacağı yere kadar götürmesi gerekiyor. Yanlış yöne gitti. Hemen alıp onu potaya koyacak. Hemen alıp onu turuncunun içerisine koyacak. Evet. Son saniyeler. üç, iki, bir ve Defne kazanıyor. Defne birinci oluyor pembe takımdan. Alkışlıyoruz.
Şimdi gelip başka bir şey.